Farklı notlar da var. Onu da paylaşıyor olacağız. Karanlıktan kar yapmışız. Enerji Bakanı dün bu konuda açıklamada bulundu. Sabit saatle 6 milyar TL tasarruf yapıldığını söyledi. Millet karanlıkta yaşıyor, çocuklar gün ışığı görmüyor. Bu neyin karı? Tepkileri yükseldi. Kamuoyuna duyurulmayan rapora dayandırarak başlatılan kalıcı yaz saatine itirazlar artınca Enerji Bakanı Fatih Dönmez 5 yılda elektrikten 6.82 milyar kilowatt saat tasarruf edildiğini savundu. Elektrik Mühendisleri Odası'ndan Mehmet Özdağ ise verilerin neye göre hazırlandığının belirsiz olduğunu vurguladı. Özdağ, bakanın söylediğini teyit edecek bilimsel bir veri yok. Bu rakam için toplumun enerjisini düşürmeye değer mi yorumunu yapıyor. Şimdi konu Cumhuriyet Gazetesi'nde de ilk sayfada karanlık son bulsun başlığıyla aktarılmış. Cumhuriyet'in halkı karanlığa hapseden kalıcı yaz saati uygulamasından vazgeçilmesi çağrılarına yönelik haberinin ardından Enerji Bakanı Dönmez 2016 yılından bugüne kadar 6 milyar lira tasarruf edildiğini açıkladı. Çağrıları hedef alan Dönmez, herkes kendi işiyle meşgul olsun dedi. İzmir ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanları da bu konuda tepkisini dile getirmişti. Enerji Bakanı'nın onlara da bir cevabı oldu. Herkes işine baksın değerlendirmesi var. Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Özdağ'ın Cumhuriyet Gazetesi'nde de bir değerlendirmesi var. Burada da hesaplamanın hangi bilimsel verilere dayandığını soruyor. Uygulama başladığında %3,5 tasarruf öngörülüyordu. Veriler eğer doğruysa bugün bakıldığında binde 3,7'lik bir tasarruf görülüyor. Bu toplumun ruh sağlığının bozulmasına değecek bir miktar değil diye de ekliyor. Taksim'den, İstanbul Taksim'den saat 7.30'da çekilmiş, karanlıkta çekilmiş bir fotoğraf karesinde aktarıyor Cumhuriyet Gazetesi. Sabah karanlığından izlenim notu da paylaşılmış. Neden okula karanlıkta gidiyorum detayı var. Ara tatil malum dün bitti. Çocuklar okullarına döndü ve dün saat 7 itibariyle okul servisleri zifiri karanlıkta yollardaydı. Neredeyse tüm çocuklar servislerde uyuyordu. Bir veli ilkokul 1. sınıfa giden çocuğunun uykulu gözlerle kendisine anne biz okula neden karanlıkta gidiyoruz diye sorduğunu anlattı. Detayı da var. Şimdi iş dünyası da ihracat ve ithalatta yaşanan zorluklara dikkat çekmiş. Bu konuyu da bir küçük bir not olarak paylaşıyor Cumhuriyet Gazetesi. Çalışanların motivasyonlarının kırıldığı belirtiliyor iş dünyası temsilcileri tarafından ve onlar da bu uygulamanın kaldırılmasını istiyorlar. İhracatçılarsa Avrupa ile 2, İngiltere ile 3 saati bulan zaman farkının ticareti olumsuz etkilediğinin altını çiziyor.
Şimdi dün İçişleri Bakanlığı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki bütçe görüşmelerinde yaşanan hareketli dakikalar Cumhuriyet Gazetesi'nde de ilk sayfadan aktarılmış. Buna dair detaylar var. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, muhalefet milletvekilleri arasında Soylu ile muhalefet milletvekilleri arasında sert tartışmalar yaşandı. Akşam saatlerinde de MHP ve HDP'li vekiller arasında yine farklı bir arbede çıktı. Soylu gerilim istedi diyor Cumhuriyet Gazetesi. Sözlerine müdahale edilmemesine karşın komisyonda tansiyonu yükseltti denmiş. Bütçe Komisyonu'nda sunum yapan İçişleri Bakanı Soylu'nun CHP'li Özkoç'a gevrek gevrek gülme, terörle mücadeleyi anlatıyorum sözleri kavga çıkardı. Görüşmelere ara verildi. Soylu 10 bin dolar sorularına ben söylerim ama siz başka bir şey söylemek zorundasınız dedi. Hem CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç'la yaşamış olduğu tartışma hem de yine CHP'li vekillerin 10 bin dolar sorusuna bir dövizlerle masaya oturmuşlardı bütçe görüşmelerine vermiş olduğu İçişleri Bakanı'nın ben söylerim ama siz başka bir şey söylemek zorundasınız cevabına yer veriyor Cumhuriyet Gazetesi. Geçeceğiz Yeni Şafak gazetesine. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün kabine toplantısının ardından yapmış olduğu açıklama mücadeleden zaferle çıkacağız başlığıyla da Yeni Şafak gazetesinde yer buluyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan kur ve faiz üzerinden oyun oynayanlara rest çekerken Türkiye'nin izleyeceği yeni ekonomi politikasına dair de net mesajlar verdi. Ya ülkemizde eskiden beri hakim olan anlayışı sürdürerek yatırımdan, üretimden, istihdamdan vazgeçecek ya da kendi önceliklerimize göre yolumuza devam ederek tarihi bir mücadeleyi göze alacaktık. Biz mücadeleyi tercih ettik diyor Cumhurbaşkanı. Milletimizi bu ekonomik kurtuluş savaşından zaferle çıkaracağız diye de ekliyor. Bu politikayla biz ne yaptığımızı, hangi risklerle karşı karşıya bulunduğumuzu, sonunda ne elde edeceğimizi de gayet iyi bir şekilde biliyoruz dedi. Ülkemizin ekonomik kurtuluşu için bu mücadeleyi vermemiz gerekiyor. Önümüzdeki aylardan itibaren bu politikanın günlük hayattaki olumlu yansımalarını göreceğiz diye de ekliyor. Asgari ücrete gereken yapılacak detayını da paylaşalım. Çalışanlarımızı fiyat artışlarına karşı koruma politikamızı asgari ücrette de sürdüreceğiz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Körfez'de yeni dönem Birleşik Arap Emirlikleri Veliahtı El Nahyan yarın kalabalık bir heyetle Türkiye'ye gelecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la El Nahyan Şubat 2012'den sonra ilk kez yüz yüze bir görüşme gerçekleştirecek. El Nahyan'ın çantasında iki ülke arasında yeni karayolu ticaret koridoru ve Birleşik Arap Emirlikleri ile şirketlerin Türkiye'de yapmak istedikleri yatırımlar var. Birleşik Arap Emirlikleri Türk savunma sanayi ürünleriyle de yakından ilgileniyor. Birleşik Arap Emirlikleri ile Isınan diplomasiye dair önemli bir görüşme yarın gerçekleşecek. Veliaht El Nahyan kalabalık bir heyetle Türkiye'de olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşecek. Hem ticari hem de lojistik anlaşmaların masada olacağı ifade ediliyor. Devam edelim, Türk Gün Gazetesi'ne bakacağız. Yunanistan gerilimi arttırmaya çalışıyor dedi Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar. Türk Gün Gazetesi de ilk sayfadan paylaşıyor. Kuvvet komutanlarının katıldığı video konferans toplantısında konuştu Milli Savunma Bakanı. Yunanistan provokatif, gerilimi arttırıcı, saldırgan söylem ve eylemler içinde bulunuyor dedi. Toplantıda Ege ve Doğu Akdeniz'deki gelişmelere değindi. Biz saldırgan bir tutum içinde değiliz, oradaki haklarımızı savunuyoruz ifadesini kullandı. Yunan yetkililer Yunanistan mağdur, Türkiye saldırgan algısı oluşturmaya çalışıyor. Fakat gerçekte saldırganın kendileri olduğunu tarihte günümüzdeki gelişmelerde açık bir şekilde, tarihteki gelişmelerde günümüzdeki gelişmelerde açık bir şekilde gösteriyor diye konuştu. Turkovac için 1000 kahraman, Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Alper Şener bu çağrıyı yaptı. Türkiye'nin geliştirdiği Turkovac aşısının faz 3 çalışmalarının tamamlanabilmesi için 1000 kahramana ihtiyaç olduğunu söyledi. Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı'yla Kayseri Erciyes Üniversitesi işbirliğiyle geliştirilen Turkovac aşısının bir yıl gibi kısa bir sürede olumlu sonuç verdiğini açıklayan, hatırlatan Şener, Türk sağlık tarihi açısından bakıldığı zaman bu reel anlamda bir devrim. Bu kadar kısa sürede faz 3 çalışmasına gelmiş olan bir yerli aşımız var diyor ve 1000 kişiye ihtiyaç olduğunu söylüyor gönüllü olunması için. Saatler 6.35'i gösterirken gazeteleri bu saat için noktaladık. Gelişmelerle devam ediyoruz.